UEFA Avrupa Ligi üçlüsünü sanıyorum ki ondan göreceğiz. Bir sezon boyunca büyük hayaller ve bu hayalleri gerçekleştirmek için harcanan büyük bir çaba. Az önce de belirttiğim gibi futbolcularıyla, teknik direktörüyle, malzemecisiyle, masörüyle kenetlenmiş bir takım ve bir şehir, Samsun şehri bir sonraki sezonda Samsun'da UEFA Avrupa Ligi mücadeleleri ve ülkemizi temsil edecek takımlardan biri olacak.